Seni ateşe atmadım hemşire. Yerine torunumu verdim, kıymetini bil.
Ben burada daha fazla kalamam.
Kardeşini iyileştiriyorum.
Bana yalan söyleme.
Seni arayacaklar. Doktorun adını, telefonunu verecekler. İstersen sen ara konuş. Ne yapıldığını sana anlatır. Doktor umut var diyor, korkma.
Doğru mu? Gerçekten mi?
Sen bana güzel haberler ver. Ben sana güzel haberler vereyim. Sen şimdi dua et kardeşin için. Ha bir de gözünü kulağını açık tut hemşire.
Bir dakika, nasıl? Allah'ım yardım et, ne olur gözünü açsın. Ne olur gözünü açsın.
Sen nereye?
Balkan odasında eşyalarım var, onları alacağım.
Bekle beni. Birlikte ineceğiz.
Anne lütfen sakin ol. Anne.
Yenge, istersen sonra konuşalım.
Anne.
Yıldız, hadi odana çıkalım.
Bırak, bırak, herkes bir tarafımdan çekiştiriyor.
Dokunma!
Kuzey. Tamam oğlum, bir şey yok. Gel, sakin ol.
Var. Çok şey var. Konuşulacak çok şey var. Uyanıyor demek kolay. Mutlu da olmuşsunuzdur. Biz olmadık.
Tamam. Sonra ayrıca konuşuruz bunları, tamam mı? Sakin ol sen şimdi, gel.
Kuzeyciğim baban...
<laughs> Babam değil o benim. Sen buradaydın. Her şeyi gördün. O adam uyanmadan gideceğiz bu evden.
Hayır.
Hiçbir yere gitmek yok. Ben bir çözüm yolu bulacağım.
Bir çözüm olduğunu mu sanıyorsun? O abin olacak psikopat hapisten çıktığında neredeydin? Hastanede. Beni döverken neredeydin Kartal? Oğlumun gırtlağını sıkarken şurada neredeydin? Masadaki herkese küfürler yağdırırken neredeydin? Yoktun.
Haksızlık etme, senin kocan için kurşun yedi o.
Asya tamam.
Keşke yemeseydi o kurşunu. Keşke babam orada geberseydi.
Kuzey!
Ceyda, yukarı çık.
Hayır abi. Haberim var.
Sevinin. Sevinsenize!
O adam yaşıyor diye biz cehennemi yaşayacağız şimdi. Artık bizi oyalayamayacaksın amca. Ne yapacaksın söyle? Nasıl koruyacaksın bizi ondan?
Ben buradayım, burada. Müsaade etmeyeceğim.
Güvenmiyorum. İnanmıyorum. Haksız mıyım? Hala? Haksız mıyım? Ceyda hala haksız mıyım?
Göreceksin Kartal. Abin ayağa kalktığında ilk senin gırtlağına yapışacak. Ama merak etme. Bütün ev ailesi arkanda duracak çünkü hepsi nasıl bir canavar olduğunu gördüler. Kuzey.
Ya bana çocuk muamelesi yapmayın.
Tamam.
O adam yapmayacak, siz de yapmayın.
Tamam. Tamam Kuzey, Kuzey sakin ol. Bana bak.
Kuzey.
Sana söz veriyorum. Annene bir zarar gelmeyecek. Sana da bir zarar gelmeyecek. Tamam mı? Ben koruyacağım sizi. Sana söz veriyorum.
Toparlan. Kuzey kötü.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol yenge.
Oğlum.
Yenge.
Oğlum tamam. Gel. Biz yukarı çıkalım. Gel yukarıda konuşalım.
Hayır, şimdi konuşacağız.
Tamam.
O canavarı nasıl durduracağını merak ediyorum. Söyledim sana, ben onun karşısında duracağım. Ben onun karşısına geçtiğimde hangimizi tutacaksın?
Yenge.
Ayakta olman lazım o zaman. Madem savaşacaksın, kendinde olman lazım. Bu yaptığın annene bir faydası yok. Görmüyor musun hala ellerini titriyor. Üzme daha fazla, hadi odana çık.
Hadi gel biz gidelim. Hadi oğlum gel.
Sakin ol. Dik dur. Dikileceksen öyle dikil karşısına.
Hadi oğlum gel. Hadi.
Hasan. Abimin yanına in. Uyandığından ilk benim haberim olacak. Kuzey'le ilgilensen iyi olur.
Çantam Balkan odasında. Bir sakinleştirici alayım çocuğa. Bir dakika. Enjeksiyonu var.
Kardeşim söz konusu olmasa... Şimdi sadece uyuyacaksın. Şimdi değil. Önce Yiğit. Sana sakinleştirici vereceğim diye geldim ama senin sakinleştiricilerin buradaymış. Al bunu. Yeni dünya, yeni hayat. Çiz. Hiçbir şey düşünmeden çiz.
O anlattığım boksör.
Kardeşim. Artık hikayeyi biliyorsun. Onun da hayalleri vardı. Elinden aldılar. Ama aynı şeyi sana yapmalarına izin verme.
Çok geçmeden elimden bu kalemi alıp bir silah verecekler.
Sen de bu kalemi al, sıkı sıkı tutun o zaman.
Dedemle konuşuyor musun? Ne diyor? Neden bizi alıp götürmüyor biliyor musun?
Bilmiyorum ama sen bunları takarsan senin işimiz çok.
Benimle ilgili bir şey. Ne olduğunu öğrenirsem annemi de buradan gitmeye ikna edebilirim. Sen ne olduğunu öğrenirsen bana söyler misin?
Kuzey, ben senin casusun değilim.
İtirafım bende ama.
Şimdi ne farkın kaldı babandan, amcandan, dedelerinden?
Kendimle ilgili şeyleri bilmeye hakkım var. Annem beni korumak ister. Halam zaten öyle. Ama sen bunu anlayabilirsin. Lütfen. Halamla annem ne saklıyorsa öğrenirsen bana söyle. Söz ver. Söz ver.
Tamam. Söz veriyorum, senin için en iyisi neyse onu yapacağım. Amcanla konuş. Biliyorum kızgınsın ama o size yardım eder. Hatta gördüğüm kadarıyla bir tek o yardım eder.
Halamla Yıldız'ın ne sakladığını düşünüyor Kuzey. Söz verdim. Niye senin bilebileceğini düşünüyor?
Birine güvenmek istedi, beni seçti herhalde. Senin hiç güvenmediğin birine güvendiği için mi bu sinir?
Sinirli değilim. Sensin sinirli. Arkamdan kahraman gibi bahsettiğini bilmiyordum. Güveniyorsun yani bana.
Ne deseydin çocuğa? Seni başka zannediyor. Gördüklerine rağmen ümidi kesilmemiş.
Bilmem. Öyle pek inanmadığım bir şey söyleyecek bir tip değilsin. Yıldız da güveniyor sana. Niye? Belki aranızda bilmediğim bir anlaşma var.
İnelim mi havuza?
İnelim. Tamam, inelim havuza. Sonu dokunaklıydı. Gerçekten ilk kez samimi olmaya başlamıştın. Ailenden bahsediyordun. İnelim.
Neden beni bu evden göndermedin Asya'ya verip?
Niye güveniyorsun bana?
Ben sana güvenmiyorum.
Yalan söylerken gözlerini kaçırıyorsun. Tamam. Madem Kuzey'i önemsiyorsun, Yıldız'la konuş. Öğren bakalım niye bu evden gitmek istemiyor.
Ben bu evden gönderilmiyor muydum?
Demek ki işin bitmemiş.
Yine esir mi oldum?
Yok. Gitmek isteseydin esir olurdun. Ama sen bir sebepten kalmak istiyorsun burada. Bilmediğim bir sebepten. Anlaşmamızı unuttun galiba. Abim uyansın, teşekkür etsin, gidersin. Göndermiyorum seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.